Uzman yazarlarımız sizler için günün maçlarını tek tek analiz ediyor. Videoyu izlemeden iddaa oynamayın.
Süper Lig'de Sivasspor ile Beşiktaş karşı karşıya geliyor. yirmi altı puanla on üçüncü sırada yer alan Sivasspor son maçında Antalyaspor'a deplasmanda iki bir kaybetmişti. Ligde dört maçtır kazanamayan Sivasspor iç sahada puan ve puanlar çıkarma peşinde. Siyah beyazlılar ise üst üste üç maç kazandıktan sonra Pendikspor'a dört sıfır kaybetmişti. Ardından iç sahada Adana Demirspor ile sıfır sıfır berabere kalan Beşiktaş on kişi kalan rakibi karşısında skoru bir türlü bulamamıştı. Bu karşılaşmada ise Beşiktaş deplasmanda kazanmak istiyor. Gollü keyifli bir maç bekliyorum. iki, beş üst bir nokta elli beş on altı sıfır sıfır.
Maçla ilgili senin de yorumun varsa yorumlarda sen de paylaş. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayınız.